Merhaba arkadaşlar. Ben Enerji Muhafızı Eymen. Hepimiz ışıkların yanmasını, televizyonlarımızın şarj olmasını ve televizyonun açılmasını çok severiz. Peki hiç düşündünüz mü? Bu şeyler nasıl çalışıyor? İşte bu mucizenin adı enerji. Enerji hayatımızda her şeyi çalıştıran gizli güç gibi. Ama sadece elektrik değil, güneş ışığı, rüzgar ve hatta yediğimiz yemekler de birer enerji kaynağıdır. Birlikte enerjiyi daha tasarruflu ve daha verimli nasıl kullanabileceğimizi ve çevremizi nasıl koruyabileceğimizi öğreneceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. Unutmayın, enerji sınırlı bir kaynaktır. Yani ne kadar dikkatli kullanırsak gelecekte de daha fazla enerjiye sahip oluruz. Enerjimizi verimli kullanarak doğayı koruyabiliriz. Elektrik enerjisi büyük santrallerden gelir. Bu santrallerde büyük makineler çalışarak elektriği üretir ve evlerimize iletir. Tıpkı büyük bir fabrikanın ürettiği ürünleri fabrikadan çıkartıp mağazaya göndermesi gibi. Şimdi hep beraber, hep birlikte enerji avı oyunu oynayacağız. Hedefimiz evde hangi cihazların elektrik enerjisi kullandığını bulmak. Bunun için büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Evlerimizde elektrikle çalışan çok sayıda cihaz var, değil mi? Bulduğunuz elektrikli cihazları yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.